Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün birlikte Roblox'ta arkadaşlar Adopt Me oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ve yeni güncelleme geldi. Şöyle yemeğimiz var mı? Evet var. Şöyle verelim. Evet arkadaşlar, böyle şey kenarda Dress Pets yazıyor. Tam nasıl okunuyor, öyle mi okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. Oraya tıklarsınız böyle next. Sonra buraya yes diyorsunuz. Ve arkadaşlar sizi buraya ışınlıyor. Yeni gelen güncellemede arkadaşlar böyle işte hayvanlara, yani sizin hayvanlarınıza şey böyle kostüm giydirebiliyorsunuz. Mesela bu 250 Robux'muş. Evet. Bu 250 işte oyun parasına. Bu 250'ye. Bu 750'ye. Bu 2000'e. Bu 150'ye. Bu 150'ye. Bu da 125'e. Mesela arkadaşlar şöyle bir çıkalım şuradan. Mesela bende şunlar var işte. Bunları nasıl takacağız diyorsanız şöyle köpeğin üstüne tıklıyorsunuz ya da işte hangi hayvanınız varsa. Şurada dress up diyor. Evet, tam nasıl okunduklarını bilmiyorum. İşte burada böyle şapka, gözlük, işte öyle bir şeyleri var. Yani böyle bu var, bu var. İşte bu hepsini gösteriyor aynen. İşte böyle arkadaşlar. Biz de şöyle bir şeyler alalım. Tabii ki o kadar çok paramız yok yani. Biraz az paramız var. Yeni itemler gelmesine bayağı var. Evet arkadaşlar, bunlardan mesela biz bunu alabiliyoruz 125'e. Bunu alabiliyoruz 150'ye. Bunu da alabiliyoruz. Ama bunu almayacağım ben ya. Bunu belki... Bu da fena değil aslında. Bir dakika bakalım bir bizim köpeğin tipine. Yani böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar bu köpeği right pet yaptım. Bizim bu neonu. Neon olan köpeği. Böyle right yaptım. Yani şu an tipi böyle. Şimdi buna bir gözlük iyi gider. Bence. Şöyle alalım. Evet aldım arkadaşlar. Şöyle abi çıkalım. Evet bunu direkt takabiliyor muyuz? Aynen. Vay, böyle değişik bir şey oldu.
Bakalım. Böyle bir şey oldu ya. Vay, güzel. Şu an alabildiğimiz bir şey yok sanırım. Bakalım bu ne kadara? Biz en ucuzunu mu aldık? Hani en ucuzunu almışız. Ama kötü de değil yani o kadar. Yani arkadaşlar böyle. Bunlar da böyle. Evet arkadaşlar. Böyle yani. Bence güzel oldu. Evet arkadaşlar, şöyle bir çıkalım. Bu arada arkadaşlar ışınlanmadan da gidebilirsiniz yani. Öyle direkt oradan ışınlanmadan gidebilirsiniz ama öyle kolay yani. Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Hemen şurada şey var işte, gemi var. Ona giriyorsunuz orada. Abi ondan sonra ne oldu ya? Aa, ne oldu? Bu arada arkadaşlar bu eşyalar hangi enderlikte ve bu common, bu da, bu da, bu da. Yani bu rare. Rar mı artık? Rare mi nasıl okunuyor? Evet, tam onları bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle köpeğimiz gelmedi. He, şimdi geldi. E, bu susamamış mıydı? Bir daha gitsin gelsin. Allah Allah. Susamış. Neyse az önce susamış, karnı açtı. Besleyecektim onu da gitti onlar. Evet arkadaşlar, şöyle 104 paramız oldu. Şöyle Robux'um var mı? Evet, yok. Evet arkadaşlar, Robux'um olsaydı da şuradan bir para alsaydım. Şöyle bir şeyler daha alsaydık ya köpeğe. Evet arkadaşlar, köpeğim böyle. Bakalım bir köpekte kullandığımız eşyayı diğer şeyleri de giydirebiliyor muyuz? Mesela buna denesem olur mu acaba? Bakalım. Mesela bunu koyduk. Diğerinde oluyor mu? Yoksa bunda mı kalıyor? Bir bakalım. He. Diğerine gidiyor. Anladım, dur ya. Şu köpeğimiz gelsin. Evet. Şöyle. Ve şunu takalım. Evet ya, böyle güzel. Şöyle şu olmasa nasıl olur? Bu olmasa. Böyle de güzel. Dur, bu değil. Heh. Bu böyle mi? Böyle mi? Böyle güzel ya.
Evet, bakalım şöyle. Arkadaşlar bu arada trade falan yaptım. Şöyle bir petim var. Şöyle şuradan çıkalım. Yani uykusu gelmiş. Neyse arkadaşlar şurada göstereyim. Abi uyusun petimiz. Evet, uyuyor. Hem neon hem fly hem ride arkadaşlar. Şöyle. Evet, bekliyoruz. Evet. Şöyle alalım şunu. Şöyle şuradan dışarı çıkalım. Ve arkadaşlar bunu trade yaparak aldım. Arkadaşlar böyle uçabiliyor. Ve böyle yürüyor yani. Normalde duruyor. <laughs> Normalde de yürüyor neyse. Evet arkadaşlar böyle yani. Bence güzel. Yani gayet güzel. Abi bu ne ya? Apartman almışlar. Evet, limonatacı var. O biraz pahalıya satıyor. Şöyle şuradan gidelim. Evet arkadaşlar. Evet. Evet evet evet. Arkadaşlar şöyle gidelim. Bakalım trade. <laughs> Evet arkadaşlar trade. Vay, bunun dragonu var. Ejderhası var. Evet, trade'imizi reddetti. Niye? Buna trade atalım. Ve bu da mı reddedecek? Aha, kabul etti. Güzel. Bunu versem ne verir? Bu kadar mı? Ha, o zaman hayır diyecektim. Vay, bir de şey verdi. Rare right pet de yok, vermiyor onu. O zaman ben onu kabul etmem ya. Bu ne? Ben bunlara karşı bunu mu vereceğim? Ay, buna karşı bunu mu vereceğim? Kafam karıştı. Yok vermem, ben onu bedavaya <laughs> alırım falan. Ya bunu versem Bir de değişiyormuş. Değişir misin? O harbiden değişecek mi? Vay. Ha, değişmedi. Ben değişecek sandım, şaşırdım. Aa, Ride Penguin'i var, bir de Fly. Hem Ride hem Fly. Güzel trade. Evet, hep trade atıyoruz. Ha, sadece Fly'miş o ya. Ride değilmiş. Ha, o bende de var. Bu da bende var. Bu da bende var. Bakayım var değil mi? Var aynen. Diğerleri var zaten penguen hariç. Bir dakika, ben de ona onları vereyim de. Şöyle al, bu da var. Al, bu da var. Al, bu da var. Abi yani bunlara karşı bu. Yani. Sadece Legendary versem Flypet verir mi? Bence vermez. Olsun bakalım. Evet, bekliyoruz. Ve <laughs> vermiyor. Değil mi? Vermiyor. Veriyor mu? Veriyor mu? Şu an kaldı böyle. Veriyor mu vermiyor mu belli değil. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Ve veriyor mu vermiyor mu hala belli değil arkadaşlar. Evet, bakalım verecek mi vermeyecek mi? Verecek mi vermeyecek mi? Evet. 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 Legendary'e Flypet yani bence iyi. Bir de işte böyle rare, uncommon falan falan. Yani bence gayet iyi. Ama kabul edecek mi? Yani kabul edecek mi etmeyecek mi? Ben burada hep bekliyorum ya. Böyle bekletecek mi böyle? Gerçekten bekletecek mi? Bu beni böyle ya. Allah Allah. Bekletiyormuş bekletiyormuş, en sonunda reddediyormuş. Hadi hadi, red mi edeceksin? Ay red mi? Kabul edecek misin etmeyecek misin? Red mi edeceksin, kabul mü edeceksin? Evet arkadaşlar. Bakıyoruz bakıyoruz ve hiçbir şey yapmıyor.
Ve red mi diyor, kabul mü? Hangisi? Evet, evet. Bekliyoruz. Ve hala cevap yok. Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Böyle yapsam, böyle yapsam. Böyle yapsam, <laughs> böyle yapsam. Sanki bir şey yapmıyormuş gibi. Böyle yapsam, böyle yapsam. Acaba böyle olur mu? Yoksa böyle böyle mi yapsam? Falan. Evet. Hala bekliyoruz. Bir an flash sandım şu ejderhayı. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. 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 Ve bütün gün böyle bekleyecek miyiz ya? Canım sıkıldı. Evet. Bütün gün bekleyeceğiz herhalde. Bütün gün bekletme. Enes diyor. Dur, ne yazayım ne? Şöyle. Ne? Yazmışlar. Enes tek kedi. Falan filan. Ha, ne diyeceğim? Neyse, şundan canım sıkıldı ya. Bir kabul etmiyor, bir şey yapmıyor. Yani şöyle pet ne olur? Kedi mi? Kedi pet mi diyor, ne diyor? Kedi, kedi istiyorsun değil mi? Ne vereceksin? Sadece o ejderhayı mı vereceksin? Bunu verdi. Ejderhayı bile vermedi. Buna karşılık asla. Bundan neon da var. Fly da var. Ride da var. Onda sadece neon var. Yani asla. Asla. Tabii ki öyle değişmem ben ona. Evet. Yeni bir kıyafet alabileceğiz. Biraz daha biriktirsek. Şöyle bir bakalım ya. Neler var. Mesela 150'ye vardı sanırım. Bakalım 150'ye güzel şeyler var mı? Şöyle bakalım burayı. Evet, bu var 150'ye. Bu var 150'ye. Bir şeyden bir kereden mi alabiliyoruz? Evet, alabiliyoruz. Evet. O 750, 250, bu da 250. Evet, ben şu an şapka almayı düşünmüyorum. Gözlüğü zaten var. Şapka düşünmüyorum. Arkasında böyle bir şey olabilir de aşırı pahalı. Mesela buradan almak istesek falan pahalı ya. Evet, yeni eşyalar gelmesini bekleyebiliriz. Mesela çanta olsa arkasında nasıl olur acaba? Bir dakika, şöyle bakalım. Mesela bunda çanta var. Şöyle bir düşünelim, düşünelim, düşünelim. Yok ya, bence çanta olmadan daha iyi. Evet arkadaşlar, bence çanta olmadan daha iyi sizce?
Evet arkadaşlar, ben burada bizim köpek, ne oluyor bizim köpeğe? Heh, gel sonunda. Ben arkadaşlar bu arada bekleyeceğim ya yeni itemler gelmesine. Çünkü buna çok zor biriktiririm. Ben buna biriktirene kadar itemler gider. Bu kesin Legendary'dir bu arada. Ne kadar para veriyoruz. Legendary olur. Evet. 2 gün 19 saat 7 dakika 15 saniye. Evet. Evet, bu çok pahalı arkadaşlar ya. Ama kötü de değil. Ama biraz daha ucuz olsaymış keşke ya. Böyle 250 değil de bir 200 falan olsa daha iyi olurdu bence. 150 az olurdu ama 200 iyi olurdu ya. 200 iyi olurdu bence. Bakalım ne yapıyor burada. Ha, bunda neon peti var. Evet, trade. Trade yapalım, trade. Evet, bakalım ne verecek. Evet, sadece neon verdi. Burada selam yazıyor, bir dakika. Sadece neon mu ya? Gerçekten mi? Benim kabul edeceğimi sanıyorlar. Evet, ona asla neon vermez. Oo, trenle biri geldi. Bir ara bende de tren var, sonra trade yaptım. Abi right mı? Yok, değil sanırım. Bakalım, değil. Aynen. Ve right gibi görünüyor. Biraz. Yani arkasında köpek var. Ondan herhalde. Evet. Evet. Şununla trade mi yapsam, yok ya. Arkadaşlar şu an tren istemiyorum. Ya yavaş yani. Şu mesela kaykay daha iyi. Arkadaşlar. Evet. Evet, trade yapalım. Şöyle şuradan bineyim. Ne yaptı, kabul etti mi? Trade etmedi. Evet, bekliyoruz. Ve reddetmiyor, kabul de etmiyor. Ya da ben görmedim. Reddettiğim var. Neyse, reddetmiyor, kabul de etmiyor. Evet.
Bence bir daha daha iyi eşyalar gelir yani. Ama 2 günde yenilenmesi yani çok da iyi değil bence. Bir günde yenilense daha iyi olurdu. Bunu veriyor. Bedavaya mı? Bedavaya bunları verse keşke ya. Bir de gerçekten veriyormuş arkadaşlar. Gerçekten verecek mi bu arada? Evet, bakıyoruz, bakıyoruz. Ve sadece onu <laughs> verecek ya. Bu ne? Neyse en azından bedava. Yok ya. Neyse bedava istemedim. Evet, bu arada bizim pet yok. Niye bizim pet yok? Evet pet gel buraya. Bu arada arkadaşlar köpeğin adı ne olsun? Bunu yorumlarda yazın. En çok like alan yorumu köpeğin adı yapacağım. Ama güzel bir isim söyleyin yani. Yani saçma sapan bir isim söylemeyin. Yani çok like almazsa diyelim ikisi de bir like aldı. Ben kendim seçeceğim. Ya da like almalı falan filan. Yani atıyorum iki tane yorum varsa. İkisi de bir like aldıysa falan. Evet. Arkadaşlar bence güncelleme güzel oldu. Yani böyle. Gayet güzel bir güncelleme. Hani arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Abi şöyle şurada bir çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar şu yeni yerde mi sonuna gelsek? Aynen ya, orada sonuna gelelim. Şöyle. Şuradan. Evet. Evet arkadaşlar son bir kez daha bunlara bakacağım. Evet <laughs> arkadaşlar. Bu arada bunlardan yok alamıyoruz. 200'e diye hatırlıyordum da 250'ymiş. Evet 150 falan filan. Bu da 150. Yok ya bunu almayacağım. Ben daha iyi şeyler biriktireceğim. Mesela bu ne? Bunlar common. Bu uncommon. Bu da aynıdır. Bu rare'ymiş. İyi. Bu ultra rare. Aa, ben bunu legendary'dir diye düşündüm. Yani çok pahalı ya. Ultra rare'ymiş. Yani demek ki 4000'liği de olabilir onun. O çok pahalı olur ya.
Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim o zaman. Evet, böyleydir. Böyle mi gelsek videonun sonuna? Evet. Arkadaşlar bu çok güzel ya. Yani beğendim açıkçası. Ha, biri geldi. Bakalım bunu <laughs> trade yapalım. Sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ha, kabul etti. Bunu versem direkt reddetti. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Hatta şöyle videomuzun sonuna gelelim. Şöyle. Ya da böyle değil ya. Şöyle köpek kucağımda dursun. Evet arkadaşlar, köpeğin adı ne olsun bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda konuşalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve şöyle bye bye.